on iki burcu tekrar edeceğimiz bir zaman dilimine girdik. Ama son kalan burcumuz Oğlak, Kova ve Balıkları söyledikten sonra e, Koç'tan başlayarak on iki burcu tekrar edeceğiz ve spotlarını da vereceğiz hanımlar beyler. Haftaya bizi izlemeden, Nuray Sayarı'yı dinlemeden lütfen başlamayın. Sevgili Oğlaklar, önce tablonuz gelsin. Asla kararsız davranışlarda bulunmamanız gereken bir haftaya girmişsiniz. Aşk hayatınızda inişler çıkışlar var. Her konuda kendinize güvenmeniz gereken bir haftadasınız. Nuray'cığım, Oğlaklar ekran başında ve seni dinliyorlar.
Yükselen oğlaklar ve güneş oğlaklar, ay burcu oğlak olan bireyler. Bu hafta öncelikle e, işlerinizi, beklentilerinizi, planlarınızı önemseyeceğiniz bir hafta yaşamakla birlikte e, ekonomik anlamda sizi düşündüren, üzerinde endişe yaşadığınız, belirsizlik yaşadığınız her bir şeyle ilgili de büyük e, kaosları geride bırakabileceksiniz.
Süper.
Ama e, çalıştığınız, yaptığınız, planladığınız işlerde asla kararsız kalmamanız gerekiyor. Kesinlikle kararsızlık yaşamamanız gerekiyor.
Takabilecek misin?
Takarım takarım. Asla kararsız kalmamanız gerekiyor.
Oldu. Hı hı. Oldu.
E, bu hafta e, iş hayatınızda çevrenizdeki bazı insanların yaşadığı belirsizliklerden etkilenebilirsiniz. Yani çevrenizdeki birlikte çalıştığınız insanların yaşadığı belirsizliklerden etkilenebilirsiniz.
Tamam.
Peki bunların etkisinde kalmamak için ne yapmanız gerekiyor?
Ne yapmak lazım?
O onun hayatı deyip kendi işinize konsantre <laughs> olmanız lazım. Ee, aynı zamanda hem aile hayatınızda hem de arkadaşlarınızla aranızdaki iletişim bozukluklarını muazzam bir şekilde ortadan kaldıracaksınız.
Hmm.
Ve uyum, huzur e, inanılmaz derecede e, denge sağlayacak ilişkilerinde, aile ilişkilerinde, dostluklarında muazzam uyum, denge, huzur ahengi içinde olacaklar.
Süper.
Gök kubbe aşk hayatınızda evli olan, ilişkisi olanlar için kendilerine ve ilişkilerine karşı sorgulayıcı tavırlar, davranışlar sergiledikleri takdirde muazzam kaoslar yaşayabilirler. O yüzden eğer ilişkinizin, eğer evliliğinizin, süregelen beraberliklerinizin enerjisinin bozulmasını, dağılmasını istemiyorsanız asla partnerinize karşı sorgulayıcı olmayın. Kalbi boş olan bir Oğlak Burcu bireyiyseniz, e, hayata sizinle aynı pencereden bakan, yaşam ritmi ve enerjisi size uyumlu olan kişiler ile haftanın ikinci ve üçüncü günlerinde size göre tesadüf, gök kubbeye göre zamanı olan tanışmalar yaşayabilirsiniz ve muazzam yeni aşklara, <clears throat> yeni ilişkilere adımlar atabilirsiniz.
Hı hı.
Bu durum İstikbal verebilecek beraberliklerin başlamasına etki ederken gelecek kararı almanıza da yardımcı olabilir. Kalbi boş olanlar yeni aşklara başlıyor. Evli olanlar ilişkilerinde sorgulayıcı olmadığı takdirde kesinlikle ve kesinlikle ilişkilerinin ritmini ve enerjisinin bozulmasına engel oluyor. Peki iş ve ticari iş, e, ticaretle alakalı işleriniz varsa kariyer hayatınızda, iş ve kariyer hayatınızda artık kendinize olan güveninizi yükseltiyorsunuz. Gezegenlerin kombinasyonu yapmanız gereken sadece hayatınızda yaşadığınız e, olumlu şeylerin enerjisini daha çok ön planda tutmak ve arttırmak olmalı.
Süper.
Ee, özellikle sağlık olarak da e, dişlere, e, ayaklara özen göstermeleri gerekiyor bu hafta.
Diş sağlığı, ayak sağlığı.
Diş ve ayak sağlığına özen göstermeleri gerekiyor.
Peki.
Aynı zamanda hafta boyunca çalışmak, e, ilerlemek onların yaşamında muazzam derecede imkanlara ve daha çok kazanma fırsatlarına da sahip olacak. İşsiz bir Oğlak Burcu bireyi, şimdi işi olanlar düzeninde, gelirinde ilerliyor. Peki iş sahibi olmayan, işsizlik yaşayan, muazzam derecede borcu harcı olan Oğlak burçlarının nelere dikkat etmesi gerekiyor? Özellikle bu hafta yeni iş fırsatları gelemeyebilir ama bu durum sizin iş fırsatlarını oluşturmanıza engel olmasın. Mümkün olduğunca araştırmacı olun. Kendinizi hangi konuda başarılı hissedeceğiniz işlere yatkın görüyorsanız o alanlarda e, arayışlarınızı yapın. Okuyan, eğitimle alakalı e, sorumluluğu olan bir Oğlak Burcu bireyiyseniz, öğrenci olan bir Oğlak Burcu bireyiyseniz lütfen konsantrasyonunuzu arttırmaya özen gösterin.
Hı hı.
Mümkün olduğunca. E, ailevi ve ailevi ilişkilerinde aile büyükleriyle tutarsızlık yaşayanların aralarındaki ilişki dengesinde uyum olacak bu hafta.
Hı.
Küs oğlaklar varsa kardeşleriyle, ebeveynleriyle muazzam derecede fikir birlikteliği, e, denge, uyum ve huzura sahip olacaklar.
Güzel.
Bu hafta oğlaklara spotum, istemekten korkma.
Süper. Ee, sağlıkla ilgili eklemle ayak sağlığı dedin.
Ekle, ayak sağlığı ve diş sağlığına dikkat etsinler.
Spotunu bir daha alalım.
Spotum onlara istemekten çekinme, korkma. Neye ihtiyacın varsa iste.
Evet, istemekten çekinme.
Sevgili Oğlak, yani mutlaka adım atman gereken bir haftadasın. Ee, senin kapının çalınmasını bekleme, lütfen sen git kapıları çal. İstediğin hedefine en kısa zamanda ulaşabilmen dileğiyle güzel bir hafta olsun. Ee, koçu, boğayı, yengeci, ikizleri, aslanı kaçırdıysanız lütfen e, takip etmeye devam edin. Az sonra tekrar on iki burcu spotlarıyla vermeye başlayacağız ve ve onu da hemen söyleyeyim, yükseleninizi mutlaka bu kez can kulağıyla dinleyin.